Peki hocam, şimdi daha e, gündemden bir örnekle yaptığınız operasyonları net göz çünkü daha net algılıyor. Gördüğümüz zaman bazı şeyleri daha net algılıyoruz. Ee, geçen senelerde e, dünyadaki belki de en güzel kadınlardan biriydi kendisi. Hala da aslında çok hoş. E, İngiltere'de bir sunucu, model e, ve oyunculuk yapan Katie Piper, değil mi? Yanılmıyorum.
Doğru, doğru.
E, biz şimdi biraz sonra onun görüntülerini ekrana da ge- getireceğiz. Aynı zamanda ben Ayşegül'den rica edeceğim. E, M O B S kameralarına yansımış şekilde Cengiz, hı hı. sevgilisinin, daha doğrusu e, sevgilisi demeyeyim, kısa süreli bir ilişki yaşadığı eski bir e, görüyorsunuz e, bir e, takıntılı bir kişinin suratına e, yolda özellikle bilinçli bir şekilde küçük bir kağıt bardağın içinde bir bardak dolusu kezzapı suratına atarak suratını bu hale getirdiğini öğreniyoruz. Ve sonrasında geçirdiği yaklaşık otuz operasyon sonrasında Katie gelip sizi buluyor hocam. Ve e, siz ona neler yaptınız?
Tabii o bulmuyor beni.
Hı hı.
Onun e, tedavilerini yapan doktor Cevat, Doktor Cevat İngiltere'de.
Doktoru size öneriyor galiba.
O Doktor Cevat da beni nereden buluyor? Kongrelerde beni izlemiş. Buraya İngiltere'den kendisi iki kere beni izlemeye geldi. on kişilik plastik cerrah geldi. E, burun ameliyatı olsun.
Sizi kongrelerden tanıyan bir başka estetik doktoru.
Bir de buraya da ekip getirdi bizi, beni seyrettirmek için.
Hı hı.
Düşünün, üniversiteden e, hem doku enjeksiyonu hem burun ameliyatlarını seyrettiler.
Hı hı.
Canlı yayın.
Hı hı.
Bizim O N E P'te, klinikte.
Siz aynı zamanda böyle e, bu şekilde canlı operasyonlar da yapıyorsunuz değil mi hocam?
Aa, çok, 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 çok.
Doktorlara ve e, öğrencilere.
Brezilya'da, Brezilya'da iki üç kere yaptım. E, Belçika'da yaptım, Rusya'da yaptım. Yani birçok ülkede yaptım ve tabii ki o da canlı yayın size bunu vermiş oluyor. Şimdi oradan e, beni aradı. Böyle bir yardımda bulunabilir misin?
Evet, şimdi görüyoruz e, aynı şekilde e, bir bardak dolusu kezzapı suratına atıyor. Bunu daha önce bizim çok eski bir sanatçımız da Bergen de yaşamıştı ama Katie'nin durumu daha
Evet, Bergen.
Onun da doktoru benim.
ağır.
Öyle mi?
Hocam bunu bilmiyorduk.
Evet. Evet benim.
Öyle mi?
Tabii.
Kaç senesinde yaptınız Bergen ameliyat?
Tabii. Ayı unuttum çok. Acı Ankara'dayken oldu o. Aynen bunun gibiydi. Onu da epey bir düzelttim. Ama gözü kör oldu. Bunun da gözü şimdi kök hücreyle tedavi içinde.
Hı hı.
Ee, o maalesef gene aynı adam öldürdü onu. Şarkı da söylemeye başlamıştı. Ee, sahneye çıkıyordu. Demek ki e, bu tür insanları dışarı çıkarmamak lazım. Şimdi onu sordum ben İngiltere'de. Peki dedim, bu adam içeride kalacak mı? Biraz zor çıkar dediler.
Hı. Ee, Katie'nin başına e, bu olayı getiren kişiden bahsediyoruz değil mi hocam?
Çıkamaz dediler. Evet, ondan bahsediyorum.
Hı.
Çünkü bunlar ruh hastası. Ruh hastası olmayan bir kişi bunu yapamaz.
Hayır.
Hayır, yapmaz.
Hocam insan olan bir insan bunu yapmaz zaten.
Evet ama o, o insanı bırakın, ruh hastası üstelik. Yani bu ruh hastalarından korkmak lazım daima. Bunlar kötü, tehlikeli insanlardır. Ee, demek ki Katie Piper'ı E, bu Doktor Cevat bizzat T V dört ile birlikte oradaki buraya geldiler.
Size kendisi getiriyor.
O N P'e geldiler bizim kliniğe.
Evet.
Orada önce lazer tedavisi bir uygulama, arkadan da
Ama sizden önce hocam galiba otuz operasyon geçirmiş zaten, değil mi?
evet, daha önceden tabii çok küçüklü büyüklü birçok operasyon geçirdi.
Geçirmiş. Hı hı.
En son hali için gene de çok kötü bir durumdaydı tabii ki.
Hı hı. Gördüm.
Ee, burada e, iki kez e, doku, yağ dokusu enjeksiyonu yapıldı. Tabii yağ dokusu ne yapıyor acaba burada? Kök hücre. İçindeki kök hücre buradaki dokuları düzeltiyor.
Hocam şu kök hücreyi biraz anlatır mısınız? Hep kök hücre, kök hücre deniyor
Evet, ben hep
Kök hücre, doğru, haklısın.
da biz ne olduğunu çok net bir şekilde bilmiyoruz.
Şimdi efendim bugün mesela kordon kanı alınıyor. Niçin alınıyor? Kök hücre içinden ileride birisine bir şey olsa onun içinden kök hücreyi alacaklar. O hastalığı için kullanacaklar.
Orada hücre mi tekrar? Orada hücre, yeni hücre oluşması için.
Efendim, evet, hayır, evet. Şimdi kök hücre, e, kök demek yani kökü, her şeyin kökü demek. E, bu yağ dokusunda e, önemli derecede olduğu tespit edildi.
Hmm. Kendi yağımızda.
Hatta evet evet. Hatta ileride belki kordon kanına <laughs> ihtiyaç olmayacak. Yani yağ dokusundan bunu elde edecekler.
Olmayacak.
Hı hı. Şimdi yağ dokusunun içindeki kök hücre ne yapıyor? Sadece yanık meselesi değil ki. İnsanlara veriyoruz pırıl pırıl, nasıl oluyor yüzleri? Ben yirmi sekiz yaşında başlıyorum onlara. Bir başlıyorum on sene on beş sene sonra daha genç. Neden acaba?
Çünkü bu hücreler içi...
İçindeki kök hücre. Tabii.
Yani hocam şöyle diyebilir miyiz? Bu hücre transferiyle birlikte, daha sonra kök hücre transferiyle orada yeni hücreler mi oluşuyor?
Aynen.
Böyle mi anlayalım?
Aynen.
Hı.
Aynen. Şimdi kök hücreden
Ben de sağlık programı yaptığım için hakimim biraz.
evet evet yani.
Kök hücreden biliyorsunuz kalp dokusu elde edilebiliyor, sinir dokusu elde edilebiliyor, uterus elde edilebiliyor, istediğiniz kıkırdak elde edilebiliyor. Ama bizim istediğimiz nedir? Kök hücreden içindeki yağ dokusu. Hı hı. Yağ dokusu, pardon, yağ dokusunun içindeki kök hücresini getirdiniz, yüze koydunuz.
<laughs> Kök hücre.
Orada ne yapıyor? O hangi dokular var? Yağ dokusu. Öyleyse o yağ dokusunu daha iyi bir hale getiriyor. Dermis dokusunu daha iyi bir hale getiriyor. Ve hele doku kokteyli de buraya konduysa ondaki kök hücre miktarı daha da fazla.
Yani hocam şöyle bir şey anlayabilir miyiz bundan? Katie Piper'a yaptığınız şey aslında günden güne kendini iyileştiren bir şey.
Aynen.
Yani yapıldığı gün değil, aylar sonra.
Aynen. Değil, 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 değil. Tabii. Tabii. Hele birkaç kez tekrarlandıktan sonra çok daha güzel bir hale geliyor. Hmm. Ve bana hastalarım kendisi diyor, benim yüzüm pırıldadı diyor. Ben şimdi hmm. kongreye ne yapıyorum? Takdim ediyorum değil mi hastalara? Öncesini koyuyorum, sonrasını koyuyorum. Hazırlık yapacağım. Bir, ha? Aa, bakıyorum öncesi burada. Yüzüm at. Sonrası burada pırıl pırıl. Resim yanlış mı çekildi diye tetkike alıyorum. Aa, aynı. Aynı resim çekilmiş. Yani apertürleri aynı, bütün ışıklandırma aynı. Yüzü ne olmuş? Parlamış. Pırıl.
Şimdi hocam.